Selam arkadaşlar. Adil Geziyor kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biraz farklı. Şöyle diskolardan, barlardan biraz çıkalım, eğlence yerlerinden. Daha önce yaptığım birkaç video var. Yalnız bu video biraz daha farklı olacak. Çünkü bazı arkadaşları bazı konularda ikna etmekte e, güçlük çekiyoruz. Ha, ikna olup olmaları tabii ki onlara ait ama ben yine de görüntüyle göstereyim. Mesela arkadaşlar diyor, abi ben oraya geldiğimde cuma namazını nerede kılacağım? E diyorum zaten video YouTube kanalımda böyle bir video var diyorum Tayland Müslümanlarıyla alakalı ama inandıramıyorum. En azından dedim e, yani bu videoda böyle canlı canlı göstereyim. Ya ilginç e, sorulardan birisi de abi oralardaki tuvaletlerde taharet musluğu var mı diyorlar. <laughs> Arkadaşlar bırakın siz taharet, taharet musluğunu. Tayland'da Türk tuvaleti var. Bak şimdi size göstereceğim, inanamayacaksınız. Evet, şimdi size bizde veya Tayland'da olan ortak bazı şeyleri göstereceğim size. Bakın size şöyle söyleyeyim. Bakın burası Wat Chai Tapınak. Şurası, tamam mı? Bak hemen şu karşı mavi panelin olduğu yerde Walking Street. Zaten bu caddeyi biliyorsunuz. Ana cadde yirmi dört saat açık olan bir cadde. Bakın bu caddeden geliyorsunuz, sıkıştınız. Ee, Türk tuvaleti arıyorsunuz. Böyle taharetli falan değil mi? Bakın bu caddeyi böyle gelin. Video hiç kesmeden gideceğim oraya kadar ki size göstereyim. En azından geldiğinizde bir e, Türk tuvaletine e, gitmiş olursunuz. Evet, bazı arkadaşlar inanmıyor ama arkadaşlar yani Tayland'ın e, gerek bu Pattaya'da eski binalarda, bu mahalle aralarında veya Tayland'ın iç e, kesimlerindeki köylerde veya bu şehirler arası otobüslerin durduğu bu dinlenme tesislerin çoğunda Türk tuvaleti vardır. Tayland'da biz bakın oradan geliyorsunuz. Bu arada güzel sokak yemekleri yapan yerler de var. Zaten bu cadde yirmi dört saat açık, hep sokak yemekleri yapan yerler. Bakın burada balıktan alın da aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Hemen bu aradan girin bakın. Böyle tam bizde derler ya esnaf tuvaleti diye. Aynen öyle işte. Burada da bir esnaf tuvaleti var. Şimdi size orayı göstereceğim. Bakın. Bu aradan giriyorsunuz böyle yemeklerin arasından. Bakın şurada size göstereyim. Bakın bu tuvaleti. İşte burası. Şimdi burası beş bat arkadaşlar. Böyle bir beş bat alıyoruz. Şimdi girişi göstereceğim size. Evet, böyle geliyoruz. Bakın burada bir kutu var. beş bat. beş batı attım ve buradan giriyorsunuz içeriye. Dur, evet girdim. Bakın.
Bakın, bakın. Görüyorsunuz. Hakiki Türk tuvaleti ve burada da bakın taharet musluğu falan var. Suyunu açıyorsunuz. Eskiden bizim evlerde de vardı. Gerçi çoğu yerlerde yine var dinlenme tesislerinde ama bakın burada da var. Görüyorsunuz bizim bildiğimiz harbi harbi Türk tuvaleti var. Hala bizim Türkiye'deki camilerde hala bulunuyor. Bakın şöyle göstereyim. Ha, bizdeki tek şey bunlar şöyle bir karış yerden yukarıda, bizimki biraz daha tavandan oluyor. Ama sonuçta tuvalet olarak aynı sistem. Yani Tayland'da Türk tuvaleti yok diyenler yalan söyler, var. Ne kadar söylesem de bazı arkadaşları inandıramadım ama emme ve lakin bakın ne güzel. Ya kıçınızı buradaki suda da yıkayabiliyorsunuz. Ha, içeride birisi de sıçıyor vallahi. Dur. İşiniz bitti mi? Buradan da hemen geri geliyorsunuz. Bakın burada lavabo var. Bu lavaboda elini yıkıyorsunuz. Aynı girdiğiniz yerden buraya böyle itiyorsunuz. Ve ve çıkıyorsunuz. Yani olay anlaşılmıştır. Ne kadar anlatsam da bazı arkadaşlar yok diye ama işte gördünüz. Tayland'da hakiki hakiki Türk tuvaleti ve taharet. Şimdi bir de sizlere modern tuvaleti göstereceğim. Yani bizim evlerde olan tuvaleti de göstereceğim. Yani hem bazı yerlerde böyle Türk tuvaleti var, hem de bazı yerlerde e tabii ki yeni binalarda Türk tuvaleti koymuyorlar. Nasıl bizim Türkiye'de koymuyorsak burada da aynısı. Evet, şimdi Türk tuvaletini gördük. Bir de modern evlerdeki, kendi evimdeki tuvaleti göstereceğim. <laughs> Benim evde böyle yok maalesef. <laughs> Olsa sevinirim çünkü ben Türk tuvaletini seviyorum. Daha hijyen aslında. Evet, şimdi sizlere bazı arkadaşlar ya abi oraya geldiğinde cuma namazını nerede kılacağım falan diyorlar. Arkadaşlar bakın Pattaya'da, yani Pattaya değil mi pardon, Tayland'da sekiz milyona yakın bir Müslüman topluluğu var. sekiz milyon az değil. Ve e, dört bin üzerinde de cami var. Ve bu Pattaya ve çevresinde ondan fazla cami var. Ben şimdi size sadece iki tanesini göstereceğim. Çünkü hepsini göstermenin bir anlamı yok. E, geldiğinizde rahatlıkla cuma namazınızı, namazınızı kılacağınız yerler. Ve tabii ki şimdi yeni binalardaki yapılan Alafranga, evet Alaturka tuvaletten Alafranga'ya geçtik. Bakın şu buranın taharet musluğu size göstereceğim. Şimdi bizde genellikle bu lavabonun bu iç tarafına konarlar, koyarlar. E burada da şöyle hemen size göstereceğim. Şurayı bir kapatıyorum. Bakın bu böyle şu aşağıda vanası var. Taziyini istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Bakın böyle.
Bu da buranın taharet musluğu, tüm evlerde vardır kesinlikle. Dediğim gibi köylerde ve dışarılarda o bizim Alaturka dediğimiz tuvaletlerde yan tarafta su var. Yenilerde de bu tarz şeyler var. Hem bununla kıçınızı yıkıyorsunuz. İsterseniz bakın böyle benim gibi her tarafı bir güzelce bakın. Buranın bir güzelliğine rahatlıkla böyle yıkayabiliyorsunuz. Günlük temizleyebilirsiniz. Zaten burada da şey var. Küçük bir röver var. Buradan da su gidiyor. Yani dediğim gibi Tayland'da isterseniz Alaturka tuvalet, isterseniz Alafranga, ama tabii ki bu Alaturka yani Türk e, tipi e, tuvalet e, şu an e, yeni yapılan yerlerde yok maalesef. Önceki yapılarda var. E, bilhassa bunları eğer Tayland'ın iç tarafında yolculuk yaparsanız dediğim gibi e, dinlenme tesislerin çoğunda bu Alaturka tuvaletler var. Evet, şimdi geçelim. Cuma namazını kılmak isteyen arkadaşlar için gidebilecekleri iki camilerde göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu cami sonradan e, e, renove edildi. Yani güzel bir şekilde oldu. Burası Walking Street'e yürüme mesafesinde. Yani çok uzak bir yer değil. Walking Street'ten çıkın, o Wat Chai Tapınağı'nın oradan buraya yürüyerek geliyorsunuz. Arası çok yakın. E, burada yaşayan çoğu Türk arkadaşlar veya Müslümanlar buraya gelip namaz kılıyor. Şimdi bundan sonra size başka bir cami daha göstereceğim. O camide daha önce çekim yapmıştım, iç çekimini falan. E, oradaki imamlarla sohbet falan etmiştik. Şimdi buranın küçük bir görüntüsünü göstereyim. Ondan sonra oraya geçeceğiz. Dediğim gibi Walking Street'ten buraya yürüyerek gelip cuma namazınızı rahatlıkla kılabilirsiniz. Ve buralarda da bakın böylece restoranlar var. Burada genellikle helal yemekler yapanlar var. E, helal yemek bulabilir miyim diyen arkadaşlar sıkıntı yok. Zaten bu Tayland'la alakalı şimdi öbür camiye gittiğimde sizlere bilgi vereceğim. E, yani Tayland'da helal yemek sıkıntısı yok arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani sekiz milyon Müslümanın yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden sıkıntı olmaz. Evet. Tuatillah Mescid olarak geçiyor. İslam Tuatillah School, Sud Pattaya. Bakın böyle geliyoruz. Şöyle bir göstereyim. İşte şurası arkadaşlar, bu bu yol direkt Walking Street'ten ve biraz önce tuvaleti gösterdiğim yolun devamı. Hiç şaşmadan gelin. Rahatlıkla görürsünüz. Bakın burası da daha önce bahsettiğim cami. Burada gelip o arkadaşlarla beraber cuma namazınızı kılabilirsiniz. Ee, yeni renove edildi. Gerçekten güzel yapıldı. Tertemiz. İç dış tarafı e, beyaz mermer vari bir şey. Bakın şöyle bir daha göstereyim.
Tuvatillah Camisi. Evet. Bakın şu karşıda da burada helal food yemekler satılan ve eşya satılan. Bak şunlar da büyük ihtimalle genç imam arkadaşlarımız. Evet, burası cami. Hemen bir selam. Esselamu aleyküm. Rahmetullah ve lebes ahi. Evet. Yeni imam adaylarımız ve camimiz. Arkadaşlar sizleri cuma günü Pattaya'daki bu camimize cuma namazına bekliyoruz. Soran arkadaşlar, bakalım disko barları bırakıp buraya gelecek misiniz? Sorması kolay da. Evet arkadaşlar, şu an Darul İbadah Camisi'ndeyiz. Ee, bu cami hakkında daha önce bir video çekmiştim. Bu caminin iç taraflarının videosu falan var. Hatta buradaki e, imamlarla sohbet falan yapmıştık. E, YouTube kanalıma girerseniz e, Tayland'daki Müslümanlar adı altında bir e, bakın video yapmıştım. Yani önceki camiyle burası biraz daha farklı. <laughs> Burası biraz daha bizim oraları minareli falan andırıyor ama tabii e, konseptler değişiyor. Bakın hemen şu yan tarafta bir tane okul var. Bakın şurası okul. Ve buradaki öğrenciler gerek kapalı, e, gördüğünüz gibi kapalı ve açık öğrenciler var. Ve bir daha şey göstereyim, bakın hemen şuraya. Bakın şu karşıyı görüyor musunuz? Burası da kilise. Yani bakın burada burada Müslümanların, e, Budistlerin ve Katoliklerin gittiği okul. Burası Müslümanların ibadethanesi, Darul İbadah Camisi. <laughs> Ve şurası Hristiyanların kilisesi ve hemen bunun arka tarafında da e, Budistlerin tapınağı var. Yani demek istediğim, burada hiç kimse kimsenin dinine, diline, ırkına, rengine asla karışmaz. Herkes neye inanıyorsa herkes kendi e, inancı çerçevesinde ibadetini yapar. Ama kimse kimseye karışmaz. Yani sen şucu musun, sen bucu musun, sen şunu yapıyor musun, sen bunu yapıyor musun? Asla ve asla kimse kimseye müdahale etmez. İşte o yüzden ben bu ülkeyi seviyorum. Kim ne olursa olsun herkes inandığı dilde ibadetini yapsın. Bakın dediğim gibi burası okul. <laughs> Güler yüzlü insanlar her zamanki gibi. Okul, cami, Kilise ve tapınak. Herkes dinine göre özgürce yaşayabiliyor burada. İşte ben de buranın bu yönünü seviyorum. Size şöyle hemen caminin şöyle güzel bir görünümünü göstereyim. Ama bu camiyle alakalı veya Taylandlı Müslümanlar hakkındaki videomu izleyebilirsiniz. Adil Geziyor YouTube kanalımda var. Daha önce buranın içerisini falan çekmiştim. Şimdi çekip de fazla bir zaman harcamayacağım. Ee, en azından Adil abi Tayland'a geldiğimde cuma namazını nerede kılarım diyenlere işte burası. Birinci yer Walking Street'e yürüme mesafesi. Burası da Sukhumvit arkadaşlar. Burası Pattaya Klang geçiyor. Siz Bangkok'tan geldiğinizde otobüsler otobüsler şu ana büyük caddeden geçiyor. Bakın buradan burası Sukhumvit Road geçiyor. Pattaya Klang olarak geçiyor ama bu Sukhumvit'ten geldiğinizde zaten bu camiyi görürsünüz. Hiç şaşmazsınız. Hemen otobüsten iniyorsunuz, gelip burada ibadetinizi yapıyorsunuz. Nasıl ama? Bakın her sorunuzun cevabı anında veriyorum. Evet, şimdi bana bu soruyu soran arkadaşları Pattaya'ya cuma namazı kılmaya bekliyorum. Evet, şimdi size camiyi göstereyim. Bakın burada herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla geliyor. Bakın burası da iki minareli bir cami. İnsanlar gelip hem ibadetini yapar hem burada sohbetini, muhabbetini ve bu çevrelerde de e, helal food dedim, yani helal yemekler e, satılan bir bölge. Yani Pattaya'ya gelirim de cuma namazını kılacak yer bulamam, helal yemek bulamam diyenlere duyurulur. Burada her şey var. Hemen şimdi bakın şöyle geçeceğim. Şu yolu da size bir göstereyim. Burası Sukhumvit e, Road dediğimiz yer. Ve bu yolun hemen tarafı, bakın şu ana cadde gösterdiğim gibi bu yolun hemen arka tarafı Müslümanların yaşadığı bölge arkadaşlar. Bakın şu şurası üst geçitten geçiyorsunuz. Aradan girdiğinizde bu arka taraflarda birkaç tane cami daha var. Ve Müslümanların genellikle ağırlıkta yaşadığı bölge bu taraf. Birkaç tane cami ve e, bir sürü e, Müslüman e, restoranları var. Çünkü Müslümanlar genellikle bu hemen bu yolun hemen şu arka tarafta yaşıyor. O yüzden yani burada aç kalır veya helal yemek e, bulma bulamam diye bir korkunuz olmasın.
Evet arkadaşlar, ben videoyu fazla uzatmayacağım. Ee, şimdi küçük bir iki detayı daha şöyle anlatayım da. Yani arkadaşların sorusu e, tamam, e, soranlar çok da çoğu iş olsun diye e, soruyor. Yani, yani sonuçta güzel. Yani soru sormak iyidir. Siz sorun, ben e, cevaplamasını severim. Bakın böyle e, şeyle beraber e, gösterdim. Gerek e, Türk tuvaletleri, taharetleri falan var. Ben yok dedikçe bazıları belki inanıyor, belki de biraz daha yani Adil abiyi biraz sıkıştırayım gibisin ama var. Yani ben emin olmadığım bir şeyi videolarda söylemem arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyeyim. Eğer bir şeyden emin değilsem asla asla söylemem. Yani yanlış bilgi vermem. Bilmediğim bir şeyse zaten söylemem. Ee, bir de çoğu arkadaşlar yani bu turlarla veya e, rehberlikle alakalı e, tüm videolarımda da diyorum da maalesef ben bunu yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden söyleyeyim. Yani rehberlik veya turla pek ilgilenmiyorum. Onu yapan arkadaşlar var. Onlarla şey yapabilirsiniz. Çünkü bu işler riskli. Bir, bir kişiyi memnun edemezsin. Sonuçta ha memnun edemezsin. Sonuçta ne, ne yaparsan yap zaten insanları pek memnun etme şansınız yok. Yani memnun, memnun memnun olsalar da olmadım derler. Yani küçük bir şeyi yani bir bireyi deve yaptıkları için pek bir, o yüzden bu işlere pek girmiyorum. Çünkü yapan arkadaşlar da bayağı sıkıntı yaşıyor. O yüzden zaten Pattaya'da rehbere gerek yok arkadaşlar. Yani çünkü Pattaya'da sizin gezip eğleneceğiniz yerler hemen çerçevede. Aynı çerçeve bir kilometre içerisinde duruyor. Yani rehbere veya başka bir kişiye hiç gerek yok. Zaten bir günde gezdim dedi. Her yer bir kilometre e, civarında dolanıyor. Ha, Tayland'ın diğer şehirlerine gidecek olursanız o zaman biraz daha farklı. Ama şöyle ya, biraz inisiyatif alın. Yani kendiniz gezmeye çalışın. Mesela benim gibi. Yani Tayland'da başınıza bir şey gelmez arkadaşlar. O yüzden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, az ve öz olsun. Bu arada tabii ki kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin, eşinize dostunuza tavsiye edin. Yorum yapın diyorum. Evet, başka enteresan ve daha ilginç videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.